Bilimle şaşırmaya hazır mısın? İşte haftanın en ilginç 12 gerçeği, ışık hızından volkan yıldırımlarına kadar. 1. El fenerini uzak bir dağa tutsan, gölgen saniyede yüz binlerce kilometre hızla hareket eder. Işık hızı sabittir ama gölge fizik kurallarını umursamaz. 2. Çoğu dinozor pullu değil, tüylüydü. Jurassic Park'taki T-Rex bile aslında dev bir kuş gibiydi. 3. Rüzgar, sıcaklık farkı ve su. Taşlar bile zamanla ölür. Bazı kayalar 1000 yılda sadece birkaç santim aşınır. 4. Antarktika'da 4 kilometre buzun altında hiç ışık görmemiş bir göl var. 15 milyon yıldır izole bir ekosistem ama hala canlı. 5. Atom altı düzeyde neden sonuç ilişkileri bozuluyor. Belki de evren düzen değil kaosun üzerine kurulu. 6. Bazı hayvanlar öldürmeye niyeti yoksa zehirini boşaltmıyor. Yani doğada bile bilinçli bir karar mekanizması var. 7. Her adımda oluşan mikro sarsıntılar ayakkabı bağını gevşetir. Kısaca, yürüyüş eşittir mini deprem. 8. Gökyüzündeki bazı yıldızlar aslında çoktan öldü. Onları gördüğünde geçmişe bakıyorsun. 9. Göçmen kuşların gözlerinde dünyanın manyetik alanını algılayan proteinler var. Onlar yönü görmüyor, manyetik olarak hissediyor. 10. Volkanlar bazen kendi yıldırımlarını üretir. Küllerle dolu sıcak hava sürtünür, lav bulutlarında şimşek çakar. 11. Kamo'alewa adında mini bir uydu, Dünya ile Güneş arasında dönüyor. Yani aslında iki uydumuz var, biri gizlenmiş. 12. Madde ve enerji pozitif, yerçekimi negatif. Toplamda evrenin enerjisi sıfır. Belki de hiçbir şey yoktu, çünkü hala hiçbir şey var. Bilimle şaşır, evrenle düşün, doğayla hissedip devam et. Abone ol, bilgi kasını büyüt.